Azat Birinci, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Urfa Kültür ve Bilişim AŞ İdari İşler Müdürüyüm. Evet, öncelikle şunu söyleyeyim. Büyükşehir Belediyesi ve Başkanımız kitap fuarını çok önemsiyor. Çünkü kitap fuarları şehirlerin prestij fuarlarıdır. Bu noktada hazırlıklar bir sene önceden başlayıp yayın evleri ve yazarlarla görüşülerek planlanan bir fuar firmalarla birlikte. Bu sene 166 yazar, 100'ün üzerinde yayın evi ile ve birçok ulusal düzeyde okunan yazarların söyleşileriyle çok güçlü bir fuar oldu Şanlıurfa'da ve Şanlıurfalılar çok büyük bir teveccüh gösterdiler. Binlerce insan, ilk gün 20 bin üzerinde insan burayı ziyaret etti. İkinci gün 22 bin, 24 bin ve bu şekilde devam ediyor. Çok güzel. Umarız her sene biraz daha güçlenerek, biraz daha büyük ve daha güzel fuarlar yapılmaya devam edecek. Bu noktada da Urfa Kültür ve Bilişim AŞ olarak Eylül Fuarcılık çok ciddi emekler harcadılar. Ama en büyük destekçimiz Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi ve belediye başkanımızın destekleriyle güçlü bir fuar çıktı bu sene. 200 bini aşacağını düşünüyoruz, rahatlıkla aşacağını, ama öyle bir yoğunluk var ki bizim sayaçlar artık 3 kişi bir kişi saymaya başladı. Çünkü dışarıya kadar kuyruk oluşuyor, vatandaşları da çok bekletmek istemiyoruz. O yüzden hızlıca geçmeleri ama bir güvenlik zafiyeti olmaması açısından da dikkat ediliyor tabii ki. Ama çok ciddi bir ve aynı anda şu an Türkiye'de TÜYAP'ta da kitap fuarı var. O da 3 Aralık'ta başladı ve ne güzel ki Urfa neredeyse TÜYAP'la yarışacak, hakikaten de öyle bir yoğunluğa sahip.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Kütüphaneler Müdürü Ömer Aslan.
Ömer Bey, fuara katılımı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Son yıllarda pandemiden sonra yapılan ikinci fuardır. Bu fuarda özellikle hem yayın evleri hem yazarlar nezdinde adeta bir karnaval havasına dönüşmüş durumda. Dün resmi açılışımızı yaptık. Cumartesiden başlamıştık. Kapıdan girişlerde bayağı sıkıntı yaşadık. Çok yoğun ilgi vardı. Tabiri caizse iğne atılsa yere düşmezdi. Bugün hafta içi olmasına rağmen şu anda gördüğünüz üzere bütün standlarda hem gençler hem Urfalılar kitaba olan ilgisini ve alışverişini burada gösteriyor.
5. Uluslararası Şanlıurfa 5. Uluslararası Kitap Fuarı'na katılım gösterdiniz. Urfalı yazar ve şairler olarak.
Evet.
Düşünceleriniz nelerdir?
Şimdi 5. Ulusal Kitap Fuarı'nın Urfa'da düzenlenmiş olması, Büyükşehir Belediyesi tarafından böyle bir etkinliğin yapılmış olması gerçekten bizim memleketimize ve memleketimizdeki herkese fayda sağlayacak bir etkinlik. Burada yapılan benim gözlemlerim şunu gösterdi. Büyükten küçüğe doğru herkes bu işe sahip çıkıyor. Demek ki doğru bir şey yapıldığı zaman herkes sahip çıkacak. Bu aynen şunu gösteriyor. Sizin GAPGündemi ile gündeme gelmeniz en güzel olaylardan bir tanesi. Herkesin masasında, herkesin okuyabileceği dilde, okuyabileceği güzellikte bir eser ortaya çıkarıyorsunuz. İşte bu da o eserlerden birisi. Bu eserleri ortaya çıkaran herkese biz teşekkür ediyoruz. Çünkü okumak bir sanattır. Bu sanatı bütün çocuklarımıza, bütün büyüklerimize, herkese ulaştırmamız gerekiyor.
Bu sene Urfalı yazarlar da yoğun bir katılım gösterdi. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz hocam?
Bu da bize şunu gösteriyor. Aslında Urfa'nın tanıtımında biz yazarların da var olduğunu gösteriyor. Urfa'da da yazarların çıkabildiğini gösteriyor. Bakıyoruz işte ulusal bir kitap fuarında İstanbul'dan başka yerden yazarlar gelebiliyorsa İstanbul'da yapılan bu yazarlarla ilgili bu kitap fuarlarında biz Urfa'dan da gidecek kadar bir orduya sahibiz. Urfa'dan da çok büyük bir yazar topluluğunun çıkacağını görüyoruz. Çünkü burası Mezopotamya. Burası kültürün, burası tarihin, bu taraf burası coğrafyanın, acıların, bütün güzelliklerin bir olduğu bir yer. Verimli toprakların olduğu bir yerde verimlilik olmaz mı? O verimliliklerden birileri de işte bizleriz, buradaki diğer yazarlarımız. Hepimiz bir şeyler ortaya çıkarmaya çalışıyoruz.
Fuat Hocam, 5. Uluslararası Kitap Fuarı'na katılım gösterdiniz. Urfalı şair ve yazarlar olarak. Bu konudaki duygu düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Vallahi şimdi dünyada en az kitap okuyan ülkelerden birisi Türkiye. Türkiye'nin içerisinde de en az kitap okuyan şehirlerden birisi de Şanlıurfa. Maalesef bizim Urfalılar kitap okumuyor. Kitap okumadıkları için de geri kalıyoruz. Aslında bu kitap okumayı yaygınlaştırmak lazım. Kitap okuyanları arttırmak lazım. Belediyenin burada açmış olduğu standta 54 tane Urfalı yazar var. Tabii buranın bu şey olması, kitap fuarı olmasının bir faydası da hiç olmazsa bu arkadaşları tanıyoruz, tanışıyoruz. Kitaplarının varlığından haberimiz oluyor. Maalesef onlar da olmasa kitabın varlığını dahi bilmiyoruz. Çocuklar şimdi buraya geliyor, kitapla ilk defa tanışıyorlar.
Meral Hanım, 5. Uluslararası Şanlıurfa Kitap Fuarı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bence çok güzel geçiyor. Urfa'da böyle bir şey beklemiyordum. Ve dün Siyer Yayın Evi sahibiyle konuştum. İlk defa katılmalarına rağmen daha önce Kayseri Kitap Fuarı'na katılmışlar ve Urfa'da hani okumadıklarını düşündükleri için ben böyle bir talep, böyle bir ilgi görmedim diyor. Ve çok hoşuma bir tarihin sıfır noktası diye tabir ettikleri şehrime bunu söylediklerini, bu övgüleri söyledikleri için çok hoşuma gitti. Bir Urfalı olarak gurur duydum. İlk defa bir şeyle, bir şehrimle eğitim konusunda, kitap konusunda bence çok güzel geçiyor. Büyükşehir Belediye'miz bayağı güzel çalışmalarda bulundu, güzel organizasyonlarda bulunuyor. Allah razı olsun, kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Özellikle bu sene 54 tane yerelden Urfalı şair ve yazarımız var. Ve bayağı da bir hanım kardeşimiz var yazar şair olarak. Bir hanım olarak bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bence çok güzel bir şey. Bu gitgide yani kadınlarımıza verdikleri değeri gösteriyor. Önümüzün açıldığını gösteriyor.
Fuarın geldi.
5. Şanlıurfa Uluslararası Kitap Fuarı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, öncelikle fuarın hayırlı olmasını diliyorum. Dün evvel gün gayet verimli, gayet şenlikli geçiyordu. Bugün de yine öğrenciler peyderpey geliyorlar. Tabii Urfa'nın kitapla, fuarla gündeme gelmesi bizim için güzel, sevindirici. Şehrimizin entelektüel kapasitesinin, eğitim seviyesinin yükselmesi, okuma oranlarının yükselmesi tabii ki bizim için önemli. Emeği geçen başta Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve diğer ekibine hepsine teşekkür ediyoruz. Biz de burada Türkiye Yazarlar Birliği Şanlıurfa Şubesi olarak bir standta yazarlarımızla eserlerini sergiliyorlar. Aynı zamanda gelen gençlerle, okuyucularla sohbetler yapıyorlar. Şiir, öykü, deneme üzerine müzakereler gerçekleştiriyorlar. Buradan Urfa halkımıza sesleniyorum. Lütfen çoluk çocuğunuzla, ailenizle birlikte gelin, fuarı gezin. Çocuklar kitaplara dokunsunlar, incelesinler, yazarlarla sohbet etsinler. Onlara birer harçlık verin, kendileri kitapları seçip alsınlar. Bu onların ruh dünyasında inşallah güzel etkilere yol açacaktır.
Bu sene 54 tane yerel şair ve yazarımız var. TYB Şanlıurfa Şubesi de var. Şimdi katılım gittikçe artıyor. Yerelde bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, bunlar da güzel şeyler. Dediğim gibi yani beşincisi gerçekleşiyor. Her geçen gün daha da olgunlaşarak, daha da dersler, tecrübeler elde edilerek bir ilerleme var. Geçen yıl da gündeme getirmiştim. İşi organize eden birimlerimizin şehirdeki kültür, sanat, edebiyat dernekleriyle öncesinde bir müzakere yapıp Önceki yılın muhasebesini yaparak orada ihmal edilen, eksik bırakılan mevzuları birlikte müzakere edip fikirler alarak olgunlaştırması elbette ki daha güzel olur. Şu an çok büyük bir aksaklık görmüyorum doğrusu. Fakat dediğim gibi daha güzel, daha verimli, daha olgun olabilmesi için de bir öncesinde bir güzel planlama yapılması lazım, bir toplantı yapılması lazım. Şehrimize hangi yazarların çağrılacağı, konferansların yapılması, okullarda çocuklarla buluşturması anlamında valiliğin, milli eğitimin işbirliği yapması noktasında çok farklı fikirler de öne sürülebilir. Bu yüzden valiliğin de işin içinde bir müzakere heyetiyle birlikte şehirdeki aydınlarla, derneklerle müzakere etmesi çok yerinde olacaktır.
Efe, Rişvanlı.
Hangi okuldan katılıyorsun fuara?
Güzelşehir Şehit Mahmut Teke.
Peki şimdi bugün arkadaşlarınla mı geldin?
Evet abi.
Peki fuarı nasıl değerlendiriyorsun?
Fuar güzel yani, çok güzel kitaplar var. Fiyatlar da uygun yani.
Evet. Peki sen kitap aldın mı?
Evet.
Hangi kitapları aldın?
Ya bir tane korku kitabı aldım.
Neden ders çalışmak ya da roman falan değil de korku kitabı?
Üç tane de deneme kitabı aldım. LGS.
Öyle mi?
Yani.
5. Uluslararası Şanlıurfa Kitap Fuarı'nı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hocam bence çok iyi bir organizasyon düzenleniyor. Her yıl düzenlendiği gibi bu yıl da düzenlendi. Kitap fiyatlarında biraz yükselme var ama olsun yine geldik dolaştık. Sevdiğimiz kitaplardan aldık. Çünkü kitap okumak gerçekten çok önemli. Bir ülkenin gelişmesi için, bir ülkenin istihdamının yükselmesi için, bilimin, özgürlük ortamının gelişmesi için kitap okumaya, eğitime çok önem var. Bu organizasyonu düzenleyen her kimse çok teşekkür ediyoruz. Ülkemiz için ve memleketimiz için çok önemli. Biliyorsunuz ki memleketimiz eğitim oranıyla olsun, işsizlikle olsun çok geride. Böyle etkinliklerin düzenlenmesi de şehrimiz için çok iyi olacak. Böyle ve buna benzer etkinliklerin de devamının gelmesini istiyorum.
Hamdolsun.
Emine Göncü de hala devam ediyor mu? Emine Göncü.